Kitap medeniyeti deyince yakın zamanda açılan Rami Kütüphanesi'ni de analım.
Evet, çok güzel oldu hocam.
Yani Rami Kütüphanesi'ni, tabii Rami Kışlası'ydı.
Kışlasıydı değil mi hocam? Evet.
Ve Rami Kışlası'ndan muhteşem, dünyanın, Türkiye'nin en büyük, dünyanın sayılı bir kütüphanesini meydana çıkaran, inşa eden, bu fikri ortaya atan, bu fikrin icrasında öncülük eden başta Cumhurbaşkanımıza, Kültür Bakanımıza ve orada bu hizmetin her kademesinde bulunan herkese teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Evet. Evet, evet hocam.
Biz tebrik etme ve takdir etme kültürü elinden alınmış bir milletiz. Biz tenkitte mahiriz, <laughs> tebrikte maalesef cimriyiz.
Evet. Evet.
Tenkitte cömertiz. Tenkit dediğimiz zaman televizyonlarımızı, gazetelerimiz bol bol tenkit. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Son 3 haftada İstanbul'umuza 3 dev yatırım yapıldı. Öyle bir dev yatırım ki yani görmemek için kör olmak, sağır olmak gerekiyor ki benim gözü görmeyen arkadaşlarım var.
Kesinlikle.
Onlar her şeyi çok net <laughs> görüyorlar yani.
<laughs> Eyvallah.
Kör de farklı bir manada kullanıyorum. Şimdi Rami Kütüphanesi açıldı. Ya dev bir şey. Yani hani bir rüya diyebileceğimiz şey gerçeğe dönüştü. Televizyonlardaki, gazetelerdeki, toplumdaki yansıması hiç yok.
Evet.
Şimdi kitap medeniyetinin çocukları olarak eğer bu ülkede Rami Kütüphanesi Türkiye'nin birinci gündemi ve günlerce konuşulan bir hadisesi olmuyorsa kitap medeniyetiyle aramızdaki mesafenin açıldığını görüyoruz.
O makas biraz açılmış değil mi hocam? Doğru.
Yine mesela son Esenyurt'ta Türkiye'nin en büyük eğitim kampüsü. İçinde cami, İmam Hatip, lise, anaokulu olan bir kampüs kuruldu. Dev yatırım, trilyonluk bütçelerle yine toplumda bir şey yok.
Evet. Evet.
Yine birkaç gün önce yine Cumhurbaşkanı'nın öncülüğünde Havalimanı, İstanbul Havalimanı'na yolcuları taşıyacak, yani bizi taşıyacak metro inşa edildi.
Evet, metro.
O da dev yatırım, yine bir karşılığı yok. Anlatabiliyor muyum? Şimdi güzelliğin gündem edilmediği, güzelliğin dışındaki her türlü negatif hadisenin gündem olduğu, manşet olduğu bir toplum bir anlamda kitap medeniyetinden kopmuş bir toplumdur.
Evet. Yakışmıyor değil mi abi? Bize yakışmıyor yani.
Bize yakışmıyor yani, çünkü kitap medeniyetinin hakim olduğu toplumlarda, kitap medeniyetinin iktidarını sürdüğü toplumlarda güzellik kendine her yerde yer bulur.
Evet. Evet.
Güzellik her şart altında gündemde kalmayı başarır. Tabii bu toplum biraz yaralı bir toplum. Yani bizim kitap medeniyetinden kopmamızı sağlayan etkenler çok.
Evet. Evet. Onları da konuşacağız inşallah.
Tabii yani şimdi Ben bir dönem daha ilk gençlik dönemlerinde işte toplum eleştirisi yaptığımda çok sevdiğim, saydığım bir büyüğüm demişti ki evladım çok görme. Çünkü biz Osmanlı sonrası öyle bir tokat yedik ki her birimiz bir sokağa daldık.
Evet.
Gittiğimiz, daldığımız sokakların çıkmaz sokak olduğunu anlamamız için 100 yıl gerekti dedi.
Evet. Evet, kesinlikle doğru.
Yani bizim zamanla nasıl kitap medeniyetinden kopup kendi kültürüne yabancı hale getirileceğimiz noktasında bizim medeniyetimizin düşmanları çok sağlam ve hesaplı kitaplı bir şekilde çalışmışlar.
Hı hı. Evet.
Ve onların uygulamaya koyduğu planlar, projeler bugün sonuç almış. Ama biz her zaman şunu diyoruz, yine düştüğümüz yerden ayağa kalkacağız. O yüzden bizim düştüğümüz yer, kitaptan uzaklaştığımız yer düştüğümüz yerdir.
Düştüğümüz yerden kalkacağız. Evet. Hı hı. Evet.
Bizi düşürdükleri yer de yine kitaptan uzaklaştırdıkları yerdir. Birçok yine söyleşide ifade ediyorum. Mesela Endülüs'te bizi saldıran Haçlı zihniyeti ilk yaptığı şey neydi?
Kitapları, kütüphaneleri yakmak.
Kitapları meydan, kütüphaneleri yakmaktı. Meydan yerinde milyonlarca kitabımızı yaktılar.
Evet, evet.
Çünkü siz bir milleti işgal etmenin birinci yolu onun kütüphanesiyle, kitabıyla, kitap medeniyetiyle bağını koparmak.
Evet. Diliyle, kültürüyle bağını kesmek.
Tabii zaten kitap gidince kültür gidiyor.
Evet. Kültürü gidiyor.
Kaynak gidince her şey durmuş oluyor.
Doğru, doğru.
Yine Moğolların saldırısına bakıyorsunuz. O dönemde Bağdat'a saldırısına bakıyorsunuz.
Hı hı.
İlk kütüphane.
Evet.
Moğollardan sonra yine Moğol zihniyetiyle, Haçlı zihniyetiyle yakın dönemde Bağdat'a saldıran Amerika ilk yaptığı şey neydi? Hemen Bağdat Kütüphanesi'ni ve Bağdat'ın İslami eserlerinin olduğu müzeleri, o hafızayı yok ediyor yani.
Kütüphanelerini ele geçir. Evet.
Şimdi Bosna'da yine yakın bir dönem, çok uzak değil, 100 yıl olmadı, 50 yıl olmadı.
Çok uzak değil.
Sırplar Bosna'ya gittiğinizde o muhteşem Saraybosna'mızın enfes yapılarından birisi Saraybosna Kütüphanesi'ni bombalıyor. Yine bunların kötülük yapıları olan Türkiye'deki uzantıları PKK, Şırnak gibi ilçeler, illerimize saldırdığında kütüphanelere saldırıyor.
Hı hı.
Yani düşman bizi nereden vuracağını biliyor.
Evet, evet abi.
Bizi vurdukları yer bizim durmamız, sağlam durmamız gereken yer.
Evet.
Bizi düşürdükleri yer belli. Ayağa kalkacağımız yer de düşürdükleri yer.
Evet.
Ben kalkacağımıza inanıyorum.
İnşallah.
İnşallah yeniden bu medeniyeti inşa edeceğiz, ihya edeceğiz. Bu noktada da bu çabalarımız, bu çalışmalarımız, bu heyecanımız, bu coşkumuz da bunun bir parçası.
İnşallah.
Rabbimiz inşallah bize o günleri göstersin.
İnşallah, inşallah diyelim.